Günaydın abi.
Günaydın Yalın'ım. Şu dünkü mevzu bugün bir konuşalım.
Hangi mevzu abi?
Cicik mevzunu Yalın'ım. Bugün görüşelim, ifadeni alayım.
Abi.
Yalın, İtiraz yok da.
Peki abi. Bizim şirketin oradaki kafede buluşsak olur mu?
He olur.
Tamam abi, görüşürüz.
İyi hadi.
Hay ben böyle işin. Müsteşar cicik sorgusunda. Ulan las kızı, ulan las kızı. Ulan kızın yanından ayrılmayan Deniz, cicikçi olan Yalın. Ben böyle işin ta...
Hoş geldin Yalın'ım.
Hoş bulduk.
Otur bakalım. Otur da hemen anlatmaya başla şu cicik mevzunu bakayım.
Ya abi.
Evet, kıvırmak yok. Defne'nin rahmetli babası benim kan kardeşim. Ha bak, o güzel bir yanlışın olursa gözünün yaşına bakma ona göre.
Afiyet olsun efendim.
Olay budur abi.
Yani sen cicik micik görmedin ha?
Görmedim dedim ya abi. Kızı öyle görünce arkamı döndüm zaten.
Döneceksin tabii Yalın'ım. Aferin, iyi yapmışsın.
Ama abisi inanmadı. Beni dövmeye kalktı. Beni.
Dövecek tabii Yalın'ım. Çınar'a da aferin, iyi yapmış.
Nasıl abi?
Yani demem o ki ikiniz de racon bilen gençlersiniz ha? Aferin, aferin. Bence sağ Defne'yi alalım. Ne demek uyum yok aramızda? Yeme beni Yalın'ım. Her şeyiniz uyumlu. Bak mesleğiniz aynı. E aileleriniz köklü, bilinen, sevilen aileler. E kız güzel. Sen de yakışıklısın da.
Abi karakterlerimiz uymuyor. Kız bildiğin cadı.
<laughs> Bak o bir şey diyemem. Dilli düdüklerdi rahmetli babası Defne'ye.
Abi ben sakin adamım. Kafam ne öyle ciciye gelir ne düdüye. O yüzden bu mevzu burada kapansın.
De bakalım. Nasip açılmış ise öyle kimse kapatamaz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.